Günaydın. Erkencisin.
Günaydın. Yolları biraz düzleşmiş, düzelteyim dedim. Suluyoruz ya bu şekilde.
Yol mu yapıyorsun?
Yani yaptığımız yollar düzleşmiş tabii sulaya sulaya. O yüzden onu düzeltiyorum. Bir de artık tavuklar yemeye başlamış marulları. Önceden yemiyorlardı. Marulların, lahanaların üstüne şey kapatacağım, turpun. File kapatmamız lazım. O yüzden bu sabah yemişler ilk defa. Tabii büyüdü ya, demek ki küçük diye yemiyorlardı. Şimdi buraya bir düzenek gibi bir şey yapıp file kapatmamız lazım.
Marullarımız tavuklara yem oldu.
Evet, baksana yemişler. Bayağı gitmiş. Şimdi çapalayayım da.
Ne oldu benim oğluma? Şanslı. Yaşlı kurt. Buralar şanslı hiç yaramadı. Arkasında böyle bir yara çıktı. İyileşmesi için veteriner bir mavi sprey verdi. Bir de krem verdi. Bu ikisini kullanmaya başladıktan sonra biraz düzeldi şanslının yarası. Veterinerin söylediği alerji. Yani alerjiymiş. Yakın zamanda geçecek inşallah. Yalnız ondan sonra ayağında bir sıkıntı çıktı. Büyük ihtimalle bir yerden atlarken incitti. Baktım kırık yok, çıkık yok. Yani şişmemiş hiçbir şekilde. Sadece üzerine basarken biraz aksıyor. Şanslı, buralar sana hiç yaramadı oğlum ya.
Yağmurlar başladı ya. Çok fazla yağmur yağıyor burada. Ya hayatımda ilk defa böyle bir yağmur <laughs> gördüm. O yüzden iki üç günde hemen dümdüz oluyor toprak.
Evet.
Ne kadar yol yapsak da tekrar dümdüz olmaya başlıyor. Arada bir düzeltmek gerekiyor o yüzden.
Bu çıkanlar ne Esen?
Soğan.
Soğan. Bunlar soğan.
Şuraya biraz gübre mi atsak acaba Tarık?
Nereye?
Buraya.
Olur.
Bunun gübrelerini.
Hinko'nun gübresinden atalım Esen oraya.
Bence de.
Hinko'nun gübresi çok etkili.
Evet. Daha önce ben püskürterek suluyordum biliyorsunuz önceki videolarda. Ama yorumlarda okuduğum bazı şeyler gerçekten işime yaradı. Aralara yol yaparak araları sulamak ve tabii köklerin sulanması verimi daha artırıyor. Tabii mar- marullarımız bayağı büyümüştü. Ama bu sabah kalktığımda büyük bir hüsranla karşılaştım. Şeyler, e, tavuklar, civardan da gelen tavuklar var. Bizimkiler kümeste kapalı oluyor ama etraftan komşuların tavukları gelip yemiş. O yüzden artık file kapatacağız. Biz yemiyor diye seviniyorduk. Ama file kapatmamız gerekiyor.
Evet.
Şimdi civcivlerimiz de büyüdü. Civcivlerimizin son halini ve tavuklarımızı tekrar sizlerle paylaşalım.
E biz civcivlerimizi gösterdik mi daha önce?
Yo, göstermedim.
<laughs> İlk defa görecekler o zaman.
Evet, ilk defa göreceksin.
Evet. O zaman civcivlerimizi görelim arkadaşlar.
Hadi bakalım civcivlerimiz nasıl olmuş. Tavuklarımızın ikisi de yatıyor. Beyaz olan zaten çok uzun zamandır yatıyor. Sarı olan da ona özendi. Yaklaşık bir haftadan fazladır. O da yatıyor. Sırayla biri gidiyor dışarıya dolaşıyor. Öteki nöbeti devralıyor. Ama sarı olan <laughs> ötekinden daha fazla sahiplendi şu anda. Üç tane de civcivimiz çıktı. İkisini de annesi olarak görüyor herhalde. İkisini bir onun altına giriyorlar, bir onun altına. Çok tatlılar. Tabii altlarında yumurta dolu şu anda. Belki civciv de var. Şu an ısıttıkları için arada çıkarıyor kafasını bunlar da. Bir taneler, bir tanesi çıkıp dolaşıyor da ötekiler bilmiyorum. Herhalde altlarında çıkanlar var daha. Altlarında tutuyorlar. Çok enteresan. Nasıl hava alıyorlar orada. Altına aldı şu anda öteki siyahı. Oradan kafasını çıkarmış o da.
Buraya bu ayağını basamıyor. Dur, dur oğlum, dur. Bu ayağını basamıyor.
Bir şey de batmış olabilir.
Baktım bir şey yok Esen, bir şeye batmamış. Büyük ihtimal duvardan falan atlarken incitti. Dün daha kötüydü. Dün hiç basamıyordu. Bugün yine iyi. Biraz basabiliyor. Değil mi oğlum? Aferin benim oğluma ya. Benim oğluma aferin. Dostum benim. Kankam benim ya. Adamsın sen adam. Şöyle masaj yapalım.
Şimdi spreyi kurumuş. Birazdan kremi de sürelim.
Şanslıya bir kere de motor motosiklet çarpmıştı. Ee, arka bacakları felç kalmıştı. Hiç tutmuyordu, hissetmiyordu. Yani tuvaletin olduğu yere yapıyordu. Ondan sonra
Çok kötüydü ya. Çok.
evet. Ondan sonra üç tane veterinere götürdük. Üç veteriner de uyutulması gerektiğini söyledi. Tabii biz kıyamadık şanslımıza. Sonra bir veterinere daha götürdük. O da Ankara'ya götürürseniz ameliyat olursa işte yani yüzde bir bir yürüme şansı vardır dedi. Ondan sonra bir başka veterinere daha gittik. O veteriner de bize bir iğne verdi. E, neydi? Kortizon muydu Esen o?
Kortizonlu iğne.
Kortizondu değil mi?
Her gün gidiyorduk ama.
Evet. Sonra kortizon iğnesi verdi bize. Belki dedi hani bir şanstır dedi.
Bir ihtimal dedi.
E tabi biz de zaten iyileşmese, hatta biz Esen'le e, plan yapmaya başlamıştık. Hani iyileşmezse ne yapacağız?
Evet.
Yürüyemezse falan. E dedik bir arkasına işte yürüteç yaparız. O şekilde ön ayakları e, tabii tekerlekli.
Tekerlekli. Evet.
O şekilde işte yürür. E,
Ön ayaklarını kullanabiliyordu. Sadece ön ayaklarıyla hareket edebilir dedik.
tabii. O şey. Aynen. Tabii kilosu da çok fazlaydı o zaman. Dedik ki yani yürüteç yaparız, bir şeyler yaparız. Yine biz de yaşamaya devam eder şansı dedik. Tabii her gün bir tane iğne vuruyorduk, kortizon.
İlk hafta her gün veterinere gittik. Sonra sen öğrendin.
Tabii sonra ben öğrendim, kendim vurmaya başladım. Şuradan vuruyordum.
Kendim onu.
<laughs> Benim vurduğum iğneler işe yaradı. Ondan sonra bir, bir ay sonra falan ayaklarında böyle bir hafif bir
Ama bu arada sen bir şeye atladın. Her gün ona fizik tedavi yapıyordun.
e, tabii ki masaj yapıyordum bacaklarına.
Bacaklarını.
Ondan sonra
Ama gerçekten çok kötüydü yani.
Şanslı da çok üzülüyordu. Yani biz çok üzülüyorduk ama Şanslı da çok üzülüyordu.
Çok üzülüyordu. Şey yapıyordu, altı orada olduğu yere yaptığı zaman utanıyordu.
Yaptığı zaman utanıyordu, evet.
Yani resmen böyle şeydi hani, e, evet.
Bir insan gibi, değil mi?
Sabaha kadar da ağlıyordu. Bir ay sonra ayağı hafiften parmakları kımıldamaya başladı, ayakları. Aha dedim tamam. Ayaklara can geldi. Tabii çok mutlu olduk. Aşırı derecede mutlu olduk. Sonra yavaş yavaş yürümeye başladı. Sonra baktık koşmaya başladı. Tabii koşarken ayakları birbirine dolanıyor falan. İlk etapta yere düşüyor. Tekrar kalkıyor. Hani bir bebek yürümeyi ilk öğrendiği zaman nasıl e, koşmaya, yani sendeler, tekrar düşer, tekrar kalkar.
Sendeliyor. Evet.
Aynı o şekilde oldu. Ama sonradan düzeldi, Allah'a şükürler olsun. Şimdi şanslı bizim aramızda.
Evet, gerçekten çok şanslı. Yani adının hakkını veriyor.
Evet. Evet.
Hayata tutundu ve azimle iyileşti yani. Tamam, biz ne kadar iğne, ilaç, işte masaj yapsak da kendi çabası çok önemliydi.
Evet.
Çünkü düşüyordu arka ayakları. Tek hala koşmaya çalışıyordu. Yani azimle o kendini zorladı ve iyileştirdi.
Evet. Aferin benim oğluma ya.
Bizimle kalmak için tabii.
Evet.
<laughs>
Aferin benim oğluma. Orada
Geliyor Hünko.
Hünko.